<laughs> Vay, gayet güzel olmuş burası. Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E T S ikideyiz ve çok güzel iki modum var. Bir tanesini zaten daha önceki videoda izlemiştiniz. İzlemediyseniz yukarıdaki kartlarda izleyebilirsiniz. Rota Factor Map diye geçiyor. Böyle Dangerous Roads, yani tehlikeli yollar olan bir harita. İkinci modumsa bugüne özel bir mod. Bu da Mercedes-Benz'in Actros M P bir modeli. on sekiz otuz bir yazıyor. Aldığınız tabii şeye göre değişiyor bu. Motora göre veya şanzımana göre bilmiyorum. Yani motora göre diye biliyorum ben ama benimkinde on sekiz otuz bir yazıyor. Şurada hemen göstereyim bakın. Aracımız gayet güzel. Yani M P bir sevenler için böyle bir mod paylaşılmış. Yabancı birileri paylaşmış. Hani ben yine kimlerin yaptığını bir yerlere eklerim olmazsa ama isim olarak hatırlayamıyorum. Şimdi bu haritayı bir önceki oynadığımızda da Bremen'e kadar gelmiştik. Bremen mi Dortmund mu? Bremen'e kadar gelmiştik. Evet. Bremen'e kadar gelmiştik Berlin'den. O zaman tabii kendi aracım yoktu. Ben şimdi hani bu modu alabilmek için hile de yaptım tabii. Onu söyleyeyim. Yani para hilesi ve seviye hilesi yapmak zorunda kaldım. Yoksa modu kullanamıyordum. Hem para olarak işte yüz otuz küsür bin euro istiyor. Hem de aynı zamanda onuncu seviye istiyordu. Her neyse şimdi aldım artık aracımı. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Plakalardan bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda gibi bir şey olmuş böyle. Yani şu yukarıya yaptığımız hani cama koyduğumuz plakalardan. Bilmiyorum, ben belki de yanlış yaptım. Aracın hemen şöyle bir sesini duyurayım size. Güzel bir sesi var aracımızın. Şeyler falan çalışıyor. Camlar. Yani şöyle hop dışarıdan bile görebiliyoruz. Şunu bir kapatayım. Kornası bayağı uzun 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 çalabiliyor. Dörtlüleri göstereyim şöyle dışarıdan. Arkadaki dörtlülerde sanki biraz problem var gibi. Geri vites lambamız, frenlerimiz. <laughs> Yani dörtlüler sanki böyle biraz fazla yayılıyorlar gibi. Burası tabii şimdi dinlenme yeri olduğu için durdurmak için motoru bir şeyler yapın falan filan diyor. Şöyle ilerleyelim. O ekranı ben normalde yukarıya alıyordum ama o modu şimdilik açmak istemedim. Şimdi süt taşıyacağız arkadaşlar. Ama yükü nereden alacaktık? Şu çiftlik gibi olan şeyden alacaktık galiba. Dur bakayım. Burası ne? Bu değil, bu değil. Allah. Ulan güzelim aracı sürttük ya. Şurası olması lazım. Bir tekrar bakayım da. Nakliye piyasasından. Evet şu. Aktres mi? Aktros mu bir şey diyor. <laughs> Evet, Akres. E Akres. Ne demekse artık. Geldik. Of of of, burası acayip yüksek ya. Ben ha şeyleri koymuşum.
E, aynı zamanda sağa sola dönme şeyiyle aynı olmuş. Neyse ben onu bir ara düzeltirim. Şimdi buradan süt alacağız. Ta nereye götüreceğiz? Di-, Dijon. Dijon. <laughs> Oraya bir yere götüreceğiz. Vay, Schwarzmüller'imiz de varmış. Schwarzmüller olsun bence. Fiyatı değişiyor mu bilmiyorum ama altı bin euro dedi. Dur şimdi çok merak ettim. Bunu seçersek ne oluyor? altı bin üç yüz kırk sekiz. O zaman şöyle pırıl pırıl Schwarzmüller gider ya. altı bin yüz otuz altıya düşüyormuş. Hmm, Schwarzmüller daha mı azalıyor? Neyse ya. <laughs> Zaten paramı görüyorsunuz yukarıda. Yapacağımı yaptım. Ağır yük nakliyesi diyor. yirmi altı ton taşır ya. Düşündüm de. Zorlanacağız. O yokuş vardı bir tane. Aa, bir dakika dur. Neyse artık aldım. O yokuşu çıkamayabiliriz ha. <laughs> Vallahi o yokuş bizi ağlatabilir. Şöyle biraz camları açmak istedim. Çünkü aracın sesini duyamıyoruz. Haydi oğlum. Schwarzmüller bir tanker dorse alacağız. Bağlayalım bakalım. yirmi altı ton çok mu fazla ya? Bakalım. Araç kaç beygirdi hatırlamıyorum. Şuralarda yazıyor mu? Burada, burada yazmıyor. Neyse bir ara bakarız. Of. Burada bir yollar falan düzgün değil tabii. Buraları yapsalar daha güzel olacakmış ama. Şöyle sağ sol yapacağız burada. Buradan sonraki yollar artık gayet güzel. Ben aşağı tarafa hiç gitmedim. Şimdi sizlerle beraber ben de göreceğim. Ama bu Bremen'e iniş kısmını bir önceki videoda görmüştük. Şimdi bakalım. Gazdan ayağımı çekmiyorum. Bence gidemeyeceğiz. <laughs> Aracın of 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 bağırıyor. <laughs> Yazık. Yazık sana. Vallahi aracın motor yetersiz gelecek galiba. Buradan şey geçmiyor. Başka araçlar geçmiyor. O yüzden şöyle dış kamerada bile kullanabilirim. Heh. Abi sen de hemen şımardın, iki üç vites atıyorsun ya.
Selektörlerimiz böyle. Korna aynı şeydeki gibi. Fernbus'ta bir tane korna vardı. Bir aracın kornası böyleydi ya. Hangisiydi unuttum şimdi. Hatta uzattığın zaman da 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 falan bir şey yapıyordu. Bu onun tek hali. Unuttum hangi araçtı. Vallahi zor gidiyor. Çok becerebilecekmişiz gibi gelmedi bana. Buradan çıkarsak belki hani devamını getiririz. Öbür taraflarda yokuş var mı bilmiyorum ama. Haydi oğlum, haydi oğlum. Çok zor çıkıyor. üç yüz on üç beygir falandı galiba araç. Aha kaldı. <laughs> yirmi altı tonu çekemiyordu. Görün Mercedes ne halde. Yazıklar olsun. Neyse tamam. Çok da gömmeyelim. Çıktık galiba. Evet. Ana yola geldik. Şimdi buradan sağa dönüp bayağı bir gideceğiz. Yol çok uzun gösteriyor. Aslında ben Stuttgart mıydı neydi o böyle kıvrımlı yol var, oraya gitmek istiyordum ama onu artık bir sonraki bölümde yapabileceğiz. Çünkü şeyin, haritanın ölçeklendirmesi farklı gibi. Problem oluyor yani. Problem olur. Yetişemeyiz. Hadi oğlum, hadi oğlum yürü. Burada gidiş geliş var ama ben şeyi değiştirmedim bu arada. Trafik kaçta bilmiyorum. Orijinali kaçtaysa o şekilde kullanıyorum. Bu yolun da bir dakika bakmak istiyorum. Bu yolun da bir kısmını gitmiş olacağız tabii. Şuraları gitmiş olacağız. Yani Berlin'den gelişte. Ben bu arada bir tane Verona'ya sefer yaptım. Görüyorsunuz zaten burada. Şimdi bu aşağı tarafa hiç gitmedim. Önce Kiel'den geçecekmişiz. Kiel, Kiel neyse. Ondan sonra oradan Dijon'a gideceğiz. İspanyolca'da J'leri H diye okuyorlar. Hani orası Dijon olabilir. Bilemiyorum. Okunuşu Dijon olmayabilir yani. Dion, Dijon. Başka bir şey olabilir. <laughs> Biraz fazla basıyoruz ama. Araçta rötarder var. Ee, çok fazla motor seçeneği, şanzıman seçeneği vardı. Aynı zamanda işte altı çarpı ikiler var bir sürü. altı çarpı dörtler var. dört var. dörtler değil tabi. altı çarpı ikinin bayağı bir seçeneği vardı bu arada. O güzel yavaşladı. Aferin. Aferin aferin.
Sinyalimiz, rötarderimiz falan, o kolların hepsi çalışıyor bu arada. Tabii onları söylemedim ama. Allah. Ben bu seferlik bir dört çarpı iki alarak başlamak istedim. Belki daha sonra yine oynarız bu araçta. Hemen şey yapmayabilirim, satmayabilirim yani aracımı. Şu plakayı tilt oldum ya. O doğru yere koysaymış onu. Eyvallah başkan. Adam yavaşladı ya, adam işte. Çok sığmıyoruz tabii yollara. Karşıdan gelenler de sığmıyor. O yüzden böyle biraz şeyin dışına taşma durumları oluyor. Burada ne olmuş? Otobüs kaza yapmış. Ne olacak? Oyunda otobüsler özellikle şeyi çok beceremiyorlar. Viraj almayı falan. Çünkü böyle kazık gibi dönmeye çalışıyor. Öyle olunca da saçma bir durum oluyor. Aracın sesini biraz yükseltmem lazım galiba ya. Çok az ses geliyor. Çekici motor sesi, egzoz sesi. Şunları biraz yükselteyim şöyle. Heh. Şöyle biraz siz de duyun ya aracı. Evet, sanki böyle daha iyi oldu. Oh, deniz havası geliyor mu böyle? Yosun kokusu. <laughs> Güzel yapmışlar ama modu. Vites değiştirirkenki sesler falan benim hoşuma gitti. Yani o böyle klik klik bir sesler var. Aslında işte elde vites olacak. Manuel şanzıman kullanacaksın bunu. Şu D sonradan mı geldi ya? Bak ona dikkat etmemişim. Ha, burada da yazıyor D. Foodstuff only diyor. Süt var içinde. Onun belki de bir şifresi. D olarak gösteriyor. Şöyle martı sesleri falan olsaymış güzel olacakmış. Bu yoldakiler tümsek mi? Yok değil. Yaya geçti. Ha, burada servis varmış. Ama benim aracın durumu iyi ya. Sıkıntı yok. Kiel'e doğru gidiyoruz. Burada böyle hafif bir virajlı yolumuz var galiba. Sonrasında böyle bir sağlı sollu bir şeyler var yine. Burada bir petrol istasyonu var. Benzinlik var. Ya bu kenardaki şeylerin bazılarına çarpılabiliyor, bazılarına çarpılmıyor. Hangisi çarpılıyor, <laughs> hangisi çarpılmıyor bilmediğim için hepsinden kaçıyorum ben. Çünkü hasarsızlık modu yok şu anda. Yüklemedim yani onu. Şey, modu kurmadım.
Yavaşlamam lazım. Bir de mesela bu şeyi yapayım derken, seviye hilesini yaparken biliyorsunuzdur. Hani onunla alakalı da bilmeyenler varsa bir video çekebilirim bu arada. Her neyse, seviye videosu şeyi hilesini yapayım derken bir yük tabii aldım. O yükü teslim ederken denize düştüm. Denize düşer düşmez oyundan attı. Yani bilmiyorum haritada öyle bir olay mı var yoksa o anlık mı oldu? Ama şeyde çok hızlı gidiyordum böyle. <laughs> Yanlışlıkla aracı denize uçurdum. Belki de o açıdan bir problem vardır, bilmiyorum. Emin değilim yani. Ana şuna bak. <laughs> Onun içinden geçiyor tabii. Hoş olmadı. Yolda arap, at arabası, bisiklet, işte yürüyen yayalar falan görüyorsun. Bazen e, çalışan insanlar oluyor falan, böyle el işaretleri yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama çarpılacak gibi değil yani, hepsinin içinden geçiliyor. Burada ineklerimiz var. Seyir noktası, seyir terası bile yapmış adam ya. Yani harita <laughs> yapan kişiler. Şurada bir seyir terası var, seyir noktası var. Burası ne? Göl gibi. Allah. Karşımıza bir anda bir dağ çıktı. Evet, şöyle yavaşlamam lazım. Aracın frenleri mi, rötarderi mi artık bir şeyi bayağı iyi. Anında yavaşlıyor. Şimdi buradaki yolları bitirdik. Şimdi buradan sonra tırmanış mı var? iki saat kırk bir dakika kaldı diyor. altmış dört kilometre için diyor bu arada bunu. altmış dört kilometreye normalde daha az söyler. altmış dakika falan der yani. Şöyle bir bakalım. Aa. Oo, şurada da bir şey var. Rampa var. Ama sonrasında şey yok yani, çok virajlı değil. O yüzden gidebiliriz gibi duruyor. Çıktık şu anda. Güzel gidiyor bence. Haydi bakalım. Bak elli beş kilometre kaldı diyor. Hala iki saat gösteriyor. Ya oyundaki saate göre tabii iki saat. Ha şuradan hızımızı aldık mı gideriz bence ya. Ver coşkuyu. Arkadan da sırf otobüs geliyor. Allah Allah. <laughs> Arkaya bakarken gidiyordum valla. yirmiye gidiyordum. Şimdi buradan hızımızı bir alacağız. Güm. Bastır. Yalnız bir şey diyeceğim, orada yol daralıyor. Neyse, karşıdan gelen yok. Yapıştır. Ulan yürüyün ya. Yapma. Yapma, duramam valla. Ulan otobüs.
Tam ben geçecektim. Otobüs sola çıktı. Ee, beni baydın şimdi ya. otuz üç, otuz dört. Gitmiyor ki araç. Heh, o da geçemedi. Şimdi önüme mi atlayacaksın? Atlayamazsın. <laughs> Oradan gitti. Bana ne? La oğlum sıkıştırdın ya. Vay arkadaş, kendi de geçmedi. Bizi de geçirtmedi. Şimdi önüme atlar. Burada ne oluyor? Bak bak otobüsün yaptığına bak Allah aşkına. Hakikaten yapay zeka sorun. Ana bir dakika dur. Hop. Ayda saçmaladı. Bir dakika bir dakika. Of, otobüsün üstüne düştük. E ne olacak şimdi? Çok feci düştük yalnız. <laughs> Şimdi bir saniye bekleyin arkadaşlar. Ben aracı hemen tamir ettirip geliyorum. Aracımı tamir ettirdim. Hemen geldim. Şöyle çalıştıralım tekrardan. Bu yoldan geçmemiz lazım. Öbür tarafı kapatmışlar çünkü. Bakalım nasıl bir geçiş olacak. Yani şu tahtaları... Aha. <laughs> Tahtaları denk getirmem lazım. Aralara düşüyor sanırım. Araya düşersek çıkamayabiliriz. Oo. <laughs> Vay, gayet güzel olmuş burası. O biraz önce niye öyle zıplattı hoplattı bilmiyorum ama. Of, altını birazcık vurduk aracın. Herhalde orada bir şeyle, otobüsle baka girdik. Önümüzdeki otobüsle. Çünkü o da uçtu. Otobüs mü kamyon mu, önümüzde bir şey vardı. O da uçtu. Oo, yine bir vurduk altını. Şöyle sollu. <laughs> Şu köprüyü sevdim. Biraz havada duruyor. Keşke onu da düzeltselermiş ama. Bak burada az kalsın düşüyorduk. Bu köprüden geçmek zevkliymiş. Daha böyle arazi şartlarına uygun bir araçla çok rahat bir şekilde buradan geçebiliriz. Evet. Şimdi burayı da atlattığımıza göre artık çok yolumuz kalmadı sanırım. Bir saat dediğine bakmayın. Buradan dümdüz basacağız, gideceğiz. Şuraya biraz hızlı geçmemiz lazım ama. Yoksa o yokuşu çıkamayabiliriz.
Vallahi yavaşlamaya başladı bizimki. <laughs> Vites düşüre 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 kalacağız en sonunda. Sıfır kamerasıyla çıkarız artık. Yapacak bir şey yok. Şu an yırtınıyor. Kaçıncı vitese kadar düştük ya? İkiye kadar düştük. Daha bir vitesimiz daha var. <laughs> Rampanın dikliğine bak ama. Vallahi çıkamayacak mı ya? Ona düştü. Kilometre olarak. Şöyle zikzak çizerek falan <laughs> çıkarız artık herhalde, bilmiyorum da. Yok, onunla çıkacak sanki. yirmi altı mıydı? Kaç tondu bizimki? yirmi altı ton. Yani yirmi altı tonu da çekmesi lazım ya. O kadar da kötü değil yani. Şu on sekiz otuz bir dediğinin otuz biri büyük ihtimalle üç yüz on üç beygir miydi neydi araç? Onun bence şeyi. Ama on sekiz on sekiz neyi gösteriyor bilmiyorum. Çünkü vites değil çünkü aracım on iki vitesti. Bilemedim. O on sekizin şasiyle alakalı bir şey olabilir mi acaba? Vallahi onunla çıktık mı burayı da? Hakikaten inanamıyorum yani kendime. Şuradaki düğmeler falan bayağı gerçekçi duruyor ama hiçbirine basamıyoruz tabii. Fermas'ta olduğu gibi normalde orada basabiliyoruz ya. Seçip Dijon'a gider diyor. İnşallah gideceğiz biz de. Şu yokuşu bir çıkabilirsek. Bak arkamızda D A F var. Eleman nasıl geliyor? Yalnız yokuş bitmedi. <laughs> Niye şimdi kırk dört dakika süreceğini anladım. Heh. Ver gazı. Haydi oğlum. on beşten fazlasını <laughs> yapabilirsin bence. Adamı da baydık ha. Arkadaki de bizden sıkıldı. Geçebilirdi o aslında ama. Neyse şurada bitiyor. Çok az kaldı. Biraz dayan başkan. Şöyle dörtlülerimi yakayım sana. Vallahi gidemiyorum. Yapacağım bir şey yok. Ne oldu? Ben dörtlü yaktım diye mi durdu o?
Ben yavaş gidiyorum diye yakmıştım. Neyse. Yanlış anlaşılıyor. Geçenlerde bu arada sis oldu yolda. Gerçek yoldan bahsediyorum. Gerçek hayattan yani. Araçların bazıları dörtlüleri yakmaya başladılar. Bence çok yanlış bir hareket. Onu yapmamalılar yani. Yapmamalısınız. Kimse yapmamalı. Dörtlü o anlamda kullanılmaması gereken bir şey çünkü. Yani duruyor musunuz, gidiyor musunuz? Anlaşılmıyor. Sis farı denilen bir şey var. Onu yaktın, tamam. Görünüyorsun yani sis farı yakınca. Yani dörtlüleri de yakınca bu sefer bence problem yaratıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama normalde bence kullanılmaması gerekiyor. Dörtlü flaşörleri siste hani böyle dikkat çekmek anlamında kullanmamak lazım. Benim düşüncem tabii. Normalde de sanki öyle bir şey diyorlardı şeyde. Abi dokuzuncu vitesi niye atarsın ya? Sanki çok güçlüymüşsün gibi. Otomatik vitesten nefret ediyorum ya. Her videoda belki söylüyorumdur bunu ama hiç sevmiyorum. Ne oyunda seviyorum ne gerçek hayatta hiç otomatik vites sevmiyorum yani. Karışmaması lazım yani. Aracın böyle çok elektronik olması da benim hoşuma gitmiyor. Yok start stopu var, işte yokuş kalkışı var, o su var, bu su var derken yani her şeye karışıyor, her şeye müdahale ediyor. <laughs> Ben çok sinir oluyorum öyle şeyler. İyice yaklaşalım şöyle. Bu yolda o köprü çok güzeldi. Bir de yokuş güzeldi. Bir de burada tümsek koymuşlar. Of, uçtuk tümsekten var ya, tümsek bayağı yüksekmiş. Bu ne ya? Çakal mı köpek mi bir şey geziyor burada. <laughs> Köpek. E bir dakika dur. Nereye teslim edecektik ya biz bunu? Hayda. Şuraya mı teslim edecektik? Oğlum geçtik ya. Euro Goodies'e teslim edecektik bence bunu. Beyler şöyle bir siz geçin. Ben geri döneceğim. Sanırım oraya teslim edecektik, şuraya. Allah, yolda çok kalabalık. Heh. Bak bak sesler nasıl. Ama şu sinyal falan şeyin dışına çıkıyor. Onu bir kısıtlamaları lazım bence. Şurayı bir deneyelim bakalım. Navigasyonla ilgili sıkıntı oluyor. Harita tabi moduyla alakalı bu. Doğru göstermeyebiliyor çoğunlukla diyeyim. Lan. <laughs> Hayda. İş tekliflerini göster dedi.
Nereye teslim edeceğimize de hiç bakmamıştım ha. Dur. Tekrar şöyle bir dönelim. Başka bir yere teslim edeceğiz demek ki. Orada başka bir yer yok ama. Ha, şurada bir yer gösteriyor. Bayrak varmış zaten orada ya. Ey Allah'ım yarabbim. Ben görmemişim. Kırmızı bitince hani bitti sandım. Bayrak varmış zaten. <laughs> Köpekler nasıl ya? Yolda köpek yürüyor. Tümsekler bayağı yüksek. Of of. <laughs> Aha, buraya gireceğiz. Trameri. Doğru, Trameri'ye verecektik. Teslimatı buraya yapacaktık. Buraya da nasıl gireceğiz kardeşim buraya da? Çarpacak mı? Yok be, girdik. Evet. Puan kazanalım. Şöyle dön diyor. Yürü evladım yürü. La oğlum buraya kadar geldim, burada geçmiyor ya. <laughs> Çıldırtacak beni. Dön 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 dön. Hop. Bu zor değilmiş ki ya. Neredeyse kafadan girerim ben buraya. Dur bakayım. Tek seferde girebilir miyiz? Şöyle yapsak. Vallahi oldu. Dur bakayım. Evet. Gayet güzel. Teslimatımızı gerçekleştirebiliriz bence. Bir düşündüm. Fotoğraf çekmiş miydim diye fotoğraf çektim. Gecikmeli teslimat olduğu için biraz puan kesecek. Of. Ne yaptın başkan? Bizi <laughs> eksiye götürdü ya. Neyse. Ben şey mi yaptım ki acaba? Hatırlamıyorum. Şöyle saati ileri geri almadım aslında ama bayağı geç gelmişiz demek ki. Şöyle bir yerde duralım artık. Aracımızı göstererek videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.